Herkese selamlar. Bugün masada çok ilginç bir konu var. Perakende devi Mopaş. Biliyorsunuz şirket harika bir halka arz yaptı. Kasasına ciddi para girdi ama ortada bir tuhaflık var. Karlar neden bu kadar sert düştü? İşte bu paradoksu bugün birlikte çözeceğiz.
Evet, sorumuz bu. Mopaş halka arzdan 1,5 milyar liranın üzerinde para topluyor ama karı %75'ten fazla eriyor. Nasıl olur? Bu sorunun cevabı bizi şirketin finansallarının tam kalbine, yani mutfağına götürecek. Hadi dalalım şu rakamlara bakalım.
Rakamlara bir bakın. Durumun ciddiyetini görüyorsunuz değil mi? 2024'ün ilk yarısında 187 milyon lira net kar var. Bir sene sonra 2025'in ilk yarısında bu rakam sadece 41 milyon liraya düşmüş. Yani %75'ten fazla bir erime söz konusu. İnanılmaz bir düşüş.
Peki bu para nereye gitti? Soruşturmamızın ilk durağı tabii ki gelir tablosu. Bir dedektif gibi ipuçlarını aramaya buradan başlıyoruz. Bakalım bize neler anlatacak.
Şimdi bakın, işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Mopaş'ın satışları düşmemiş, tam tersine artmış. Hasılat 7,6 milyardan 8,1 milyar liraya çıkmış. Yani şirket mal satıyor. Ama tablonun alt satırlarına doğru indikçe karın resmen buharlaşıp gittiğini görüyorsunuz. Demek ki ilk ipucumuz bu. Sorun satışlarda değil. Mopaş gayet güzel satış yapıyor, hatta eskisinden daha bile fazla. O zaman kârı yiyip bitiren başka bir şeyler olmalı. Gizem derinleşiyor. Devam edelim.
Ve işte ilk somut şüpheli karşımızda: pazarlama, satış ve dağıtım giderleri. Sadece bu kalemde bir yılda tam 124,1 milyon liralık bir artış var. Bu faaliyet karını direkt aşağı çeken çok ciddi bir rakam.
Tamam, giderler artmış, anladık. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Halka arzdan gelen o kadar para ne oldu? Şimdi soruşturmada ikinci aşamaya geçiyoruz ve rotamızı bilançoya çeviriyoruz. Gelir tablosu bize karın neden düştüğünü söyledi, bilançoysa paranın nereye gittiğini gösterecek.
Ve işte paradoks burada daha da belirginleşiyor. Bakın, karlar düşüyor ama şirketin toplam varlıkları tam 1,5 milyar lira artmış. Yani Mopaş bir yandan karlılıkta kan kaybederken diğer yandan bilançosunu büyütüyor. Bu nasıl iş?
Bu bize çok net bir şey söylüyor. Mopaş, halka arzdan aldığı parayı yastık altı yapmamış. O para hemen işe koşulmuş. Peki, güzel ama tam olarak nereye gitti bu para? Aha, işte paranın gittiği devasa yerlerden ilki. Bilançoda bir anda sıfırdan neredeyse 1 milyar liralık bir kalem beliriyor. Finansal yatırımlar. Tam 937,9 milyon lira.
Paranın aktığı bir diğer önemli adres ise depolar, yani stoklar. Şirket stoklarına 128 milyon liranın üzerinde bir yatırım yapmış. Bu ne demek? Gelecekteki satışlar için hazırlık yapıyorlar demek. Nakit bağlanıyor evet ama bu stratejik bir hamle. Şimdiye kadar gelir tablosuna ve bilançoya baktık, ipuçlarını topladık. Ama tüm bu parçaları birleştirecek, hikayeyi bize tam olarak anlatacak bir şey var. Nakit akış tablosu. İşte bulmacanın son ve en kritik parçası bu. Ve hazırlıklı olun çünkü buradaki rakam gerçekten baş döndürücü. Mopaş geçen sene ana işinden yani marketçilikten 193 milyon lira nakit yaratırken bu sene aynı işten tam 1.1 milyar lira nakit yakmış. Artıdan eksiye bu inanılmaz geçiş aslında bize her şeyi anlatıyor. İşte size paranın yolculuğu. Bakın ne kadar basit aslında. Finansman faaliyetlerinden yani halka arzdan kasaya 1.2 milyar lira giriyor. Bu paranın 1.1 milyarı operasyonlardaki nakit açığını kapatmaya, 155 milyonu da yatırımlara gidiyor. Yani para bir cepten girmiş, anında diğer iki cepten çıkmış.
Peki, tüm bu rakamlar, tablolar, bunları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Artık büyük resmi görme zamanı. Mopaş'ın halka arz sonrası stratejisi neymiş bir bakalım.
Aslında Mopaş'ın yaptığı şeyin finans dünyasında bir adı var. Halka arz sonrası yatırım dönemi. Bu ne demek? Bir şirket halka arzdan taze para bulduğunda bunu gelecekte daha da büyümek için kullanır. Bu süreçte de kısa vadeli karlılıktan bilinçli olarak vazgeçer. Yani bugün biraz fedakarlık yapıp yarın daha fazlasını kazanmayı hedefler.
İşte stratejinin özeti bu. Halka arzdan gelen parayı al, yeni finansal yatırımlara koy, gelecek için stokları şişir, büyümek için pazarlama giderlerini arttırmaktan çekinme ve tüm bunların sonucunda karının ve nakit akışının geçici olarak düşmesini de kabul et. Yani gördüğümüz bu kar düşüşü bir kaza değil, planın ta kendisi. Mopaş büyümenin bedelini ödüyor. Tamam, hikayeyi çözdük. Mopaş'ın ne yaptığını anladık. Ama asıl önemli soru şu. Peki bundan sonra ne olacak? Bir yatırımcı olarak bu durumu nasıl okumalıyız?
Sonuçta Mopaş bir kumar oynadığı diyebiliriz. Kısa vadeli karlılığı feda edip zarları uzun vadeli büyüme için attı. Bu kesinlikle cesur bir strateji. Ama milyon dolarlık soru şu, attığı bu zarlar tutacak mı? Bu yatırımlar gelecekte meyvesini verecek mi? Bunu bize sadece zaman gösterecek. Ama en azından artık o kar rakamlarının neden böyle olduğunu biliyoruz.